Tekrar merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz anakart değişik bir anakart. Siz de fark etmişsinizdir. Buna BTX anakart diyorlar. Yani bağlantı soketleri ters olan anakart. Anakarta da ters bağlanıyor. Böyle bir anakart. Bu anakart G41 chipsetli. Lenovo markaymış. G41 bu şekilde geçiyor. Markasını da göreceksiniz. Videonun altını yazacağım. Haliyle bu anakartı bana bir arkadaşım gönderdi. Normal şartlarda bu anakart kasa ile birlikte standart, üzerindeki işlemci standart, işte ekran kartı standart, hard disk standart bu şekilde satılıyor. Ya da işletmelerde ya da ofis tarzı kullanılabilen bir sisteme bağlı anakart bu. Biz buna modlu BIOS yükleyeceğiz. Hem de Xeon işlemcileri nasıl çalıştıracağız? Bunu da göreceksiniz. Xeon işlemcilerin testlerini yapacağız. Oyun testi yapacağız. Elinde böyle atıl durumda olan anakart varsa değerlendirmek. Asıl amaç bu. LGA soket yapısı çapraz, değişik, dönük şekilde fark ettiyseniz. PCI Express slot farklı yerde. Yani biz hep böyle baktığımız için bizim PCI Express slotumuz altta olur. RAM'ler sağda olur. Bunda RAM'ler altta. Değişik tip bir anakart. Şimdi buna modlu BIOS yüklemesi yapalım. Nasıl oluyor hep birlikte görelim. Modlu BIOS yüklemek için anakartımızın üzerine tüm donanımları taktık, çalıştırdık. Şu an üzerinde Core 2 Duo işlemci var. Anakartımızın üzerindeki BIOS eski BIOS. Modlu BIOS yükleme işlemine geçelim arkadaşlar hep birlikte. Ben masa üstünde böyle bir klasör ismi oluşturdum. Yani anakartımızın ismine ait.
Daha sonra benim blok sisteme giriyoruz. Buradan seçiyoruz. Burada anakartımızın modelini belirtmişim. Tıklıyorum. Burada anakartın resmi var arkadaşlar. Anakartın resmine bakın. Ona göre BIOS yükleme yapın. Buradan dosyayı indirdim. Klasörde göster diyorum. Burayı kapatabiliriz artık arkadaşlar. Bunu benim bu oluşturmuş olduğum klasörün içini açıyorum. Buraya Modlu BIOS adında bir klasör oluşturuyorum. Bu dosyamızı attım buraya. Burayla da işimiz kalmadı. Şimdi tüm işlemler burada olacak. Buraya çıkart diyelim. Klasöre çıkart diyelim. Şifre istiyor. Şifremizi girelim. Burada baya bir dosya çıktı. Şimdi burada bu işlem, şu görmüş olduğunuz yazılım masa üstünden BIOS yükleme işlemi için kullanacak olduğumuz yazılım. Bizim anakartımızda eski BIOS yüklüydü. Hemen buna da bakalım ne varmış. 2009 yılına ait BIOS versiyonu tarihi görüyorsunuz burada da. Böyleymiş arkadaşlar. Bunu kapatalım. Burada gördük. Bu modlu olmayan BIOS. Anakartımızın üzerine de bahsetmiştim. Core 2 Duo 8500 işlemci var şu anda. Kapatalım burayı. Şimdi masa üstünden modlu BIOS yükleme işlemine geçiyorum arkadaşlar. Bizim modlu BIOS dosyamız buymuş arkadaşlar. Bu dosya. Biz bunu göstereceğiz. Bunu açıyorum. Bunu yönetici olarak çalıştır diyorum. Burada yönetici olarak çalıştır dedikten sonra böyle bir pencere geliyor. Bizim göstereceğimiz dosya bu olacak arkadaşlar. Dikkat edin. Bu. Bizim modlu BIOS dosyamız bu arkadaşlar. Yanlış görmeyin, yanlış işlem yapmayın. Burayı kapatalım. Bunun yerini biliyoruz artık. Şimdi buradan bize modlu BIOS yüklememiz için anakartımızda olan eski BIOS bilgilerini veriyor bize. Yani yüklü olan BIOS bilgilerini veriyor. Buradan aç diyorum.
Tekrar giriyorum. Bu dosyayı az önce size göstermiş olduğum dosyayı gösteriyorum arkadaşlar. Burada herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Görmüş olduğunuz pencerede flash dediğim anda modlu BIOS güncellemesi yapmış olacak bu yazılım. Ancak yine belirteyim, BIOS güncellemesi ya da modlu BIOS güncellemesi yaparken mutlaka UPS yani kesintisiz güç kaynağı bulundurun. Bu işlem sırasında elektrik kesilirse anakartınız bir daha çalışmaz, açılmaz. Hemen işleme geçiyorum. Flash diyorum. Böyle durumlarda bekleyin arkadaşlar. Donma falan yok. Bekleyin. Sabredin. Sakın ha kapatmayın bilgisayarınızı. Bu işlem şurada adres FFFF en sonunda küçük h görürseniz şurada bu işlem tamamlanmış demektir arkadaşlar. Bu işlem şu anda bitti. Bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Şimdi az önce bu CPU yazılımıyla BIOS revizyon ve sürüm numaralarına bakmıştık. Tekrar bir daha bakalım. Bakalım modlu BIOS'umuz yüklenmiş mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tarihimiz değişmiş. Az önce 2009'du, 2011 olmuş. 12. ayın 30'u 2011 tarihli BIOS bu. Üstteki de versiyonu. Yani bu anakartta modlu BIOS yükledik arkadaşlar. Bu işlem tamamlanmış oldu. Şu anda bu anakartın BIOS'undaki mikrokod tarihleri 2007, 2008, 2010, 2011 ve 2015 tarihli mikrokodlu olan BIOS'tur arkadaşlar bu. Yani Xeon işlemcileri çalıştırabilecek şekildedir. Bu işlem masaüstünden bu kadar arkadaşlar. Masa üstünden modlu BIOS güncelleme işlemini gördük. Şimdi de MS-DOS flash bellek üzerinden modlu BIOS güncellemesini yapacağız hep birlikte arkadaşlar. Önce blok sisteme giriyorum. Buradan anakartımın modelinin olduğu linke tıklıyorum. Burada en altta MS-DOS ortamında USB flash bellek modlu BIOS yükleme diye bir başlık var. Bunun altındaki linke tıklıyorum. Dosyaları indiriyorum buradan.
Dosyalarımız indi. Klasörde göster diyorum. Burayla işimiz kalmadı artık. Masa üstünde ben bir klasör oluşturmuştum anakartımın ismiyle ilgili. İndirdiğimiz dosyayı buraya atıyorum arkadaşlar. Klasöre çıkart diyorum. Şifre istiyor. Şifremi giriyorum. Burada bize bir klasör daha açtı. MS-DOS diye. Şimdi burası tamam. Şimdi bildiğiniz üzere bu Rufus programını biliyorsunuz arkadaşlar. Şu flash belleğim benim takılı arkadaşlar bilgisayarda. Bu Rufus programını açıyorum. Burada zaten benim flash belleğim görülüyor. Burada sadece şu seçeneği FreeDOS yapıyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Hiçbir değişiklik yapmıyorum. Buradan başlat diyorum arkadaşlar. Bana bir uyarı veriyor. Tamam diyorum. Bu işlem bitti. Kapat diyorum. Buradan flash belleğimin içine giriyorum arkadaşlar. Bu indirmiş olduğumuz dosyaları, bunları alıyorum tümünü. Buranın içine atıyorum arkadaşlar. Attım. Kapatalım. Flash belleğimizi de kapatalım. Şimdi bilgisayarı yeniden başlat diyorum. Anakartımın BIOS'una giriyorum. Buradan hard disk seçeneğini, buradan flash belleğimi seçiyorum ilk sıraya. F10 diyorum. Kaydedip çıkıyorum arkadaşlar. Enter'lıyorum. Buradan dir yazıyorum arkadaşlar. Sadece dir. Ve tekrar enter'lıyorum. Burada bir sürü dosya listesi çıktı bize. Burada seçeceğim dosya belli. Flashbed. Flashbed. Bu dosyayı seçeceğim arkadaşlar. Flashbed. Bunu yazmam lazım buraya. Flash.bed. Bunu yazdıktan sonra enter'lıyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir uyarı verdi bize. Bu uyarıların hepsini hayır diyerek klavyedeki N tuşuna basarak iptal ediyorum. Bunu da iptal ediyorum. Şimdi direkt modlu BIOS güncelleme işlemine otomatik geçti arkadaşlar. Önce siliyor. Şimdi yazıyor. Doğrulama yapıyor şu anda.
Bitti arkadaşlar. Bu kadar. Bilgisayarımızın açılması lazım. Açıldı. Tekrar del tuşuna basıp BIOS'una giriyorum. Buradan anakartımızda herhangi bir seri numarası değiştirmedik. Herhangi bir işlem yapmadık. Buradan tekrar boot seçeneğinden hard diskimizi ilk sıraya alıyorum. F10 diyorum. Kaydedip çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi masaüstümüz geldi. Tekrar BIOS kontrolü yapalım. Yazılımla. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar modlu BIOS dosyamız yüklenmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. DOS ortamından modlu BIOS güncellemesini de gördük. Bu anakart artık Xeon tüm işlemcileri kullanabilecek halde hem masaüstü hem de DOS ortamından modlu BIOS güncelleme işlemini başarıyla tamamladık. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.